Garip. Bir dakika, kafesin kapısını ben kendime doğru çevireyim. Garip. Garip. Garip.
Değiştirdin mi şeyi, iPad'i?
Sen bunu da dedesi almış ya.
Dedesi mi almış onu? Tamam, öbürünü de sen kullan. He?
Bu arada kullanıyor işte ya.
Garip.
Fotoğraf mı çekiyorsun?
Yok, fotoğrafları var da videoya çekiyor.
Babacık babacık.
Babacık babacık babacık. Babacık babacık gel gel. Babacık garip.
Garip sen ne yapıyorsun? Sen salıncakta sallanıyorum de. Salıncakta sallanıyorum. Salıncakta sallanıyorum.
Uzun cümleler diyorum. Kısa ve öz. Babacık babacık babacık.
Sallanıyorum, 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 sallanıyorum. Sallanıyorum de. Garip.
Şişt, Çorum'da ne yaptın lan? Geldin mi Ertem?
Babacık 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 babacık. Gel gel.
Nereye gittin?
Garip.
Babacık babacık babacık. Gel oğlum gel. Babacık babacık babacık. Şık şık şık.
Ben bu videoyu YouTube'a atacağım. Çünkü bayağı bir gündür video atmıyorum.
Ay anam hayat olmuş. Atıptan olacak anasını satayım. Para mı kazanıyor atıptan?
Abone sayısına göre para kazanılıyor.
Hani abonen var mı?
O ya. Üç.
Bir tane abone var, o da Ulas Arslan.
Ben miymişim?
Evet.
YouTube'a mı abonesin?
Beni abone etmiş kendine.
Sen mi abone ettin?
Ulas Arslan'da bir kanalım var öncekinde de. Onu abone ettim. Bari en azından hiç hiç çoktan iyidir. Garip. Babacık babacık. Neyse arkadaşlar, bu da bizim kuş. Ama kolunu çek, gözükmüyor. Neyse tamam. Garip, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sallanacaksın mı? Sallayayım mı? Bir tık. Bir. Sallanıyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.